Arkadaşlar 30 abone olmuşuz. Çok mutluyum, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Teşekkürler.
Bu sefer de kuzenimle beraber PKX'de kutlayacağız.
Hem de arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Onu bakacağız. Şimdi böyle biraz dans edelim geçelim. Tam yeter bu kadar, hadi gidelim. Benim niye boyum bu kadar uzun ya?
Öbürüne geçelim hemen. Evet arkadaşlar, dünya gerçekten fazlasıyla değişmiş. Bir dakika, kamerayı temizleyeyim.
Ya en sonki güncelleme çok iyiydi ya.
Evet ya.
Tamam hadi arkadaşlar hızlıca geçelim. Fazla dakikamız yok çünkü. Hadi gel.
Gidelim. Gel bu tarafa gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu velet burada kırmızı güzel.
Sen beni kucağına alsana. Sen beni kucağına alsana.
Kucağına mı alayım gel. Ay sadık dostu yaptım. Vazgeçti ya sadık dostu.
Ay hayır. Vazgeç.
Köpeğini bana versene. Benim için.
Hayır.
Sana çok değerli bir şey veririm.
Hayır.
Tamam. Arkadaşlar böyle geçen senedeki gibi bir yarış var. Her sene oluyor zaten.
Kamera birazcık bulanık gösteriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Böyle arkadaşlar. Burayı çok seviyorum ben. En sevdiğim yer bu. Arkadaşlar burada yarış oyunu var.
Hadi yarışalım.
Burada bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz acaba? Bu ne? Puan diyor. En yüksek puan diyor. Ben anlamadım. Ne? Arkadaşlar şöyle yeni bir ev gelmiş. Bakmaya gerek yok siz bakar. Bu ne? Yeşil dokun diyor. Bu ne? Heh, yeşil olsun be bizim takımımız. Geçen sene yeşil kazanmıştı. Bakalım bu sene kim kazanacak? Şunu değiştir ya. Değişmiyormuş. He, burası kırmızının koltukları falan. <gasps> Bu şey koltuklar değil mi?
Ne?
Beyaz koltuk vardı ya bir önceki güncellemeden.
Evet.
O koltukları değiştirmişler lan. Bir şey değil mi? Mavi en ortaya koymuşlar. Bakın arkadaşlar en sonunki güncellemenin oyları birinci 2025'ti. En sonuncu şey oldu. Kırmızı oldu. İkinci mavi oldu. Üçüncü de biz olmuştuk. Bakalım kim kazanacak bu sefer? Lan yine ayıcık mı gelecek? O ne lan? Tövbe estağfurullah. Bak hastane burada. Bu arada arkadaşlar Zeynep bir aralar girmediği için göstereyim onu da, hastane böyle. Baksana çok güzel yeşil koltuğu.
Evet.
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi Mağazalarda da yeni şeyler gelmiş. Zeynep gösterebilirsin istersen.
Sen gezdir ya.
Yok, mağazaya ben giremiyorum ya, sen kendi çekiyorsun ya.
Ha doğru, sen o zaman bir dakika bekle.
Ben de gir. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya giriyoruz. Mağaza çok yenilenmiş böyle. Bu arada şu madalyalar ne? Para birimiymiş.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben tableti tuttuğum için ay ben gösteremiyorum, nasıl yapacağız?
Tamam boş ver. Eve gidelim de eğlenelim biraz.
Tamam. Benim evimi biliyorsun da.
Bu arada video. Evet arkadaşlar, bu arada böyle çok güzel. Bunlarla takılın.
Benim evime gidelim Serra.
Benim evime gidelim. Ama benim evim boş, senin evine gidelim. Yani benim evimde ev var. Normal.
Ay ben çok yoruldum.
Seni indirmem gerekiyor Zeynep. Evet arkadaşlar, şimdi biraz eğlenelim, kapatırız videoyu.
Ben de bir gireyim. Geldik. Şöyle çıkalım.
Bu arada bu evi gezmek istiyorum. Bakalım Zeynep'in şaheseri nasıl? Güzel. Bu kim?
Ay.
Neyse. Gel.
Çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya bakalım. Yukarısı en son şeyden kalma mı bu?
Bekle.
Ne? Evet bu şey. Buralar boş. Zeynep gel biraz dans edelim. Burada, burada, burada.
Ay tablet düştü.
Buradayım. Gel. Buradayım. Buradan gezdirebiliyorum.
Ben yukarıyı gezdireceğim biraz arkadaşları.
Tamam git de gezdir.
Burası benim odam.
Ama biraz acele et.
Ne?
Biraz acele et.
Burası benim odam. Yan tarafında ne koymuşum? Yan tarafı boş. Çünkü ne koyacağımı bilemedim. Ondan sonra böyle bir odam var. Ondan sonra böyle bir odam var ve yanında da tuvalet var. Bitti. O da bu kadar.
Heh. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim artık birazcık.
Sıkıntılı. İnelim.
Gel Zeynep. Videoyu bitirelim.
Geleceğim, bekle.
Gel.
Geliyorum.
Şuraya gel. Buradayım. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, like atın. Haberiniz olsun. 40 abone de çok güzel. 50 abone olsun. 50 abone de çok güzel bir parti gelecek. Sizleri davet edeceğiz. Lütfen oynayın. PKX'e çok güzel. Yani Roblox şu an kapalı ama bunu Roblox'ta buna benzer. Yani Roblox oyuncuları da buna girebilir. Çok güzel çünkü, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın.
Arkadaşlar bu arada ben size bir tane bir şey söylemek istiyorum. Ben 40 abone olduğumda bazı arkadaşlarımı, gelebilen arkadaşlarımı evime davet edip şey yapacağız, kutlama yapacağız. O arada
Ben Zeynep'i sadece kreatör yapmak istiyorum. Her şeyi alabilsin diye. Paralı şeyleri de bedava alabiliyorsun, biliyor musun?
biliyorum biliyorum. Şöyle hemen yaklaştıralım.
Videoyu bitirelim mi?
Bekle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bazı arkadaşlarım, gelebilen arkadaşlarım gelecek. Sizinle beraber çok eğleneceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın.
Bir dakika arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ben benim şeyim numaramı söyleyeyim size, hemen gelebilirsiniz. Gece 440 42 38 numaram.
Serra gerek yok.
Gelmek isteyenler gelebilir. Hoşça kalın.
Takipte kalın. Görüşürüz.